Selamlar güzel arkadaşım. Hoş geldin demek istiyorum öncelikle. Öncelikle liseye hoş geldin, 9. sınıfa hoş geldin ve tabii ki bu videoyu da izlediğine göre Rehber Matematik ailesine, RM tayfaya hoş geldin. Burası benim ofisim. Bütün zamanımın geçtiği, sizler için videolar, kitaplar, eğlence videoları, ne istersen vlogla her şeyi çekmeye başladığım yerdeyiz şu an. Sıfır noktasındayız. Bu noktada bir başlayacağız seninle birlikte. İnşallah bir terslik bir problem olmaz ise 9. sınıftan alacağım seni 12. sınıfa kadar adım adım tane tane bütün matematiği tüm ayrıntısıyla elimden geldiğince önce sevdirerek sonra öğreterek anlatmaya çalışacağım. Benim hedefim bu. Tamam mıyız? Bendeniz Mehmet Hocanız bu arada. Sizlerle de zamanla yorumlarda tanışacağız. Hatta sen yorumlara yazabilirsin. Hangi ildensin? Adın nedir? Hayalin nedir? Bana bunu muhakkak yazmanı istiyorum. Tamam. Bunu gerçekten gönülden isteyerek söylüyorum. Çünkü uzun bir soluk olacak bizimki. Gerçekten uzun bir soluk. Ey güzel arkadaşım, sana neyden bahsedeceğim? 9. sınıf matematiğinden. 9. sınıfta matematiğe nasıl çalışacağız? Rehber matematikte 9. sınıfa ait neler olacak? Türkiye'nin en büyük matematik kanalında 9. sınıflar için bir içerik var mı? İşte sana bundan bahsedeceğim. Anlatacağım şeyler sadece 9. sınıf videoları değil. Anlatacağım şey rehber matematik ekosistemi. Bu gerçekten bir ekosistem. Bambaşka bir sistem. Bir kitaptan çok daha, bir videodan çok daha fazlasıyla karşındayım. Çünkü yılların emeği, yılların bana öğrettikleri bunu yapmam gerektiğini söyledi. Böyle bir sistemin, ekosistemin içerisinde başarının çok daha kolay geleceğini gösteriyor. Şimdi öncelikle bana güvenmeni istiyorum. Yani gemiye bindik, hayallerimiz için o denize açıldık. Seninle birlikte yolculuğa çıktık. Sen direksiyonu bana bırak, yanıma otur, talimatlara harfiyen uy. Başarının geldiğini sen zaten göreceksin. Şimdi ne yapacağız? Ondan bahsedeyim. Öncelikle 9. sınıf matematiği nasıl birlikte bitireceğiz? Elimde iki tane kitap var. Bunlar geçen senenin kitapları. 10. sınıf matbook ve 11. sınıf matbook. Geçen sene çıktı ve inanılmaz geri dönüşler aldık. Bunlar sadece bir kitap değil dedik. Hatta iki kitap dedik. Aynıları 9. sınıf için ilk defa senin için gelecek. Onu da söyleyeyim. İki kitap var. Bak ana karton ayrılıyor. İki kitaptan meydana geliyor. Hani hep diyorum ya, bir kitaptan çok daha fazlası. 9. sınıflar için matbook serimizde, videolarımızda, ders anlatım videolarımızda başlayacağız. Sadece bu mu? Değil. Ama önce gel ben sana burada seninle birlikte kitapta ne var onun ayrıntılarını vermek istiyorum. Görmeden olmaz. İşte 9. sınıf matbook matematik kitabımız ve video ders notları kitabı. İki parçadan oluşuyor demiştim ya 11'lerinki. Hocam kitap nerede dersen videonun açıklama kısmında link var, ulaşabilirsin. Benimki kargoda henüz gelmedi, öyle söyleyeyim yani. Tamam mı? Benimki bile daha gelmedi. Şimdi Bu video ders kitabı, video ders kitabının içerisinde benim attığım videolarla birebir uyumlu ders notlarımız var. Peki biz sezon içerisinde seninle birlikte yıl içerisinde hangi konuları göreceğiz? Mantıktan başlayacağız. 10 derste mantık kümelerle, 13 derste denklem eşitsizliklerle başlayacağız ki bir ömürdür denklem. Püh püh maşallah diyeceğiz. 41 ders saatinde de denklem eşitsizlikleri keza yine birlikte bitireceğiz. Hemen arkasından şu sayfayı çevirelim. Geldik üçgenlere arkadaşım. Üçgenlerle yola devam ediyorum ki en önemli konulardan biridir. Böyle ya geometri üçgen ne olabilir ki deme. Lise hayatında matematiği etkileyecek önemli konulardan biri. 28 ders saati boyunca onu beraber bitireceğiz. Hemen arkasından veri analizi 4 saatte de artık 9. sınıf matematiği bitireceğiz. Peki bunları işlerken nasıl işleyeceksin hocam? Nasıl ilerleyeceksin? Milyonu geçmiş izlenmelerle mantık bir videomuzla belki de karşılaşmışsındır. Efsane video serilerinin ders notlarını yeniledik. Onları kitap haline çevirdik ama kitap almak zorunda değilsin. Bunu baştan söyleyeyim. Ücretsiz şekilde PDF'lere de yine göstereceğim rmtayfa.com adresinden ulaşacaksın. Hiç merak etme, tamam. Şimdi seninle birlikte ne yapacağız? Ben diyeceğim ki gel kardeşim birinci ünite birinci derse başlıyoruz diyeceğim videomuzda. Burada gördüğün soruları beraber tane tane adım adım çözeceğiz. Videolarda her bir ayrıntısını sana anlatacağım. Bak buradaki kelimelerin, cümlelerin her bir ayrıntısını anlatacağım. Seninle birlikte birinci dersi bitireceğiz. Bak birinci ders buraya kadar geldi. 11 tane soruyu birlikte çözdük. Hadi hocam birinci ünite ikinci derse geçiyoruz mu diyeceğiz? Hayır, sen dur bakalım diyeceğim. Hani vardı ya iki tane kitabımız. Bu neydi? Video ders kitabı. Şimdi bununla işim bitti. Geldik soru avcısı kitabına. İşte diğer kitaplardan en büyük farkımız burada başlıyor. Benim sana anlattığım az önceki kazanımlarda, mantık birinci dersteki kazanımlarda sadece o bölümle ilgili. Yani öğrenmediğin hiçbir şey yok. Anlatmadığım hiçbir şey yok. Bunları geliştirecek ödev niteliğinde 6 soru. Ha şöyle de kullanabilirsin. Okulda öğretmeninle birlikte video ders kitabını kullanacaksın. Öğretmenin sana ödev var demeyecek. Birinci ünite birinci ders bitti. Kardeşim 6 tane soru ödevi seni evde bekliyor zaten. Hemen birinci ünite ikinci ders videosu bitti. Dersini dinledin, notlarını aldın. Hadi geldim bakalım buradan ödev sorularına. Aynı şekilde adım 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 bütün kitabı zaten ne yapacağız? Birlikte bitireceğiz. Ben hatta böyle sayfaları hızlı hızlı geçiyorum senin de görebilmen için. Bak bütün ayrıntılarıyla, bol örneklerle, bol açıklamalarla, tanımlarla, kavramlarla, ispatlarla, tüm ayrıntısıyla 9. sınıfın başından başlayacağız. Sonuna kadar ilerleyeceğiz ki içerisinde yeni nesil sorular da var mı hocam diyeceksin. Tabii ki var. %100 MEB müfredatına uyumlu, kazanımlarla uyumlu. Tamamen bütün kazanımlar, örneğin 3. ünite 7. ders kazanımlarını beraber bitireceğiz. Sadece bu kazanımlarla ilgili soru avcısı kitabımızdan sorular çözeceğiz. Bak söylediğim gibi arada yeni nesil sorularımız da mevcut. Bu yeni nesil soruları da çözüp aynı zamanda sadece 9. sınıf matematiğine değil, Gelecekte olan YKS ya da adı değişirse hiç önemli değil. Biz konuları öğrenip gittiğimiz için yeni sorularla da, yeni nesil sorularla da görüştüğümüz için çok daha rahat bir şekilde YKS üniversite sınavına da hazırlanıyor olacağız güzel arkadaşım. Bütün kitap bu formatta birlikte ilerleyecek. Ben videolarda sana video dersleri notlarıyla birlikte dolduracağız, birlikte anlatacağız. Ona benzer soruları, ödevlendirme sorularını da sen soru avcısı kısmında çözeceksin. Peki kitap sadece bundan mı? Hayır. Bundan ibaret değil. Bir de soru avcısı modundan sonra soru sınav provası var. O da yine soru avcısı kitabının içerisinde arkadaşım. Orada ne var? Bak burada ne var göstereyim sana. Kitabının hemen başında, daha doğrusu o bölümün hemen başında birinci dönem birinci yazılı, birinci dönem ikinci yazılı, birinci dönem üçüncü yazılı. Matbook'un genel hedeflerinden biri de 9. sınıfta alabildiğimiz kadar matematik notlarını yüksekte almak, yükseğe taşımak. Peki bunu nasıl yapacağız? Gerçek yazılı provalarıyla. Birinci sınav için sadece ama sadece 3 tane tam örneğimiz var. 3 tane yazılı provamız var. Bu provalar tamamen senin okuldaki sınavların ayarında. Yani ben bir öğretmen olarak, yılların deneyimi olarak sınava girip hangi yazılı sorusunu soracaksam çok benzerlerini buraya yazdım. Senin için hazırladım. Bak burada kaç tane soru var? 10 tane klasik soru var. Yine bunların çözümlerine de ulaşabileceksin. Hepsini anlatacağım, hiç merak etme. Dedim ya, bir ekosistem. Sadece bir kitaptan ibaret değil. Yazılı sorularını da çözüp sınava tam anlamıyla hazırlanacağız. Peki hocam şunu soracaksın. Videolar ne zaman gelecek? Hangi gün gelecek? Benim kafama bu sorular takılıyor diyeceksin. Hiç merak etme. Az önce de söylediğim gibi biz bir ekosisteme dahiliz. Dijital bizim bir dershanemiz olduğunu düşünebilirsin burada. Rehber Matematik dijital artık tamamen seninle. Nereye giriyorsun? rmtayfa.com senin siten. Her yerde aklına gelecek bir site. Geldin rmtayfa.com'a girdin. Daha ilk sayfasında Matbook'un çıkış günü var. Kitaplarımızın çıkış günü var. 18 Eylül Pazartesi, son bir gün 15 saate de girmiş bulunuyoruz. 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf matbook kitaplarımızın hepsi yenileniyor. 9'lar ilk defa çıkıyor. Bu kitapların satış linklerine de ulaşabileceğin linkler de burada olacak, paylaşacağım. Ama daha önemlisi, sen bu siteye girdiğinde neyle karşılaşacaksın? Kitaplarımızla, takvimle. En önemli kısım dijital takvim. Yıl içerisinde 9. sınıflar için ya da üst sınıflar için Rehber Matematik YouTube kanalında ve bu Türkiye'de bir ilktir. Bunu kolay kolay kimse de yapamaz. Çünkü gün gün, saat saat hangi video gelecek, hangi kamp gelecek, hangi kamp sonra gelecek, her şey bir yıllık plan olarak karşında. Yani tamamen nasıl programlı bir şekilde ben senin karşına bütün bir yılı planlayıp geldim. Gerçekten zoru başaracağız seninle. Mesela ilk videomuz salı günü gelecek, saat 20'de gelecek. 9. sınıf matbook videosu seninle olacak. Oturacaksın, izleyeceksin. Nasıl izleyeceksin? Buradan tıklayarak izleyeceksin. Tabii şu an burada 9. sınıf listesinde video olmadığı için boşluğa gidiyor. Ama sen o gün geldiğinde bu videoya tıkladığında gerçekten videoya ulaşacaksın. Hocam evet iyi güzel de YouTube'da bazen videoların arasında kayboluyorum diyorsun değil mi?
Ya da kaçıncı videoda kalmıştım gibi kafanda soru işareti de kalmayacak. Bu bir ekosistem. Bak yukarıda online kamp bölümü var. Online kampa tıklıyorsun. Online kampa tıkladığında tamamen ücretsiz bir şekilde gelip buradan hemen kampların profilim, hesabım giriş yapmanı isteyecek. Ben giriş yaptığım için bir sıkıntı gözükmüyor. Buradan giriş yapacaksın güzel arkadaşım. Giriş yaptıktan sonra tamamen ücretsiz, bir kez daha sana söylemek istiyorum. Her şey, PDF'lerine kadar her şeye ücretsiz ulaşabilirsin. Çünkü benim ilk hedefim bu sitelerde, bu ekosistemde rehber matematiği kuruluştaki amacım tamamen ama tamamen eğitimdeki fırsat eşitsizliğine son vermek. En azından tek bir öğretmenden engin bilgilerle bunu ayrıntılı ve herkese eşit koşullarda ulaştırabilmek. Geldim burada 9. sınıf matbook kampına katılmak istiyorsun. Burada katıl seçeneği olacak sende. Ben daha önceden katıldığım için görüntüle var. Dilersen diğerlerine de katılabilirsin. Ben şimdiden hazırlanıyorum sınavlara dersin. Görüntüleye tıkladığında 9. sınıf matbook 2024'ü karşına böyle bir sayfa geliyor. Burada ne var? Bak birinci ünite, ikinci ünitede her biri var. Bu ne işe yarıyor hocam? İşte hani böyle milyonlar verip, binlerce lira para verip içerisine dahil olduğunuz ekosistemler var ya. Koyun hepsini bir kenara, bakın bu tarafa. Çünkü bu tamamen ücretsiz. Rehber Matematik tarafından sana tamamen ücretsiz sunuluyor. Birinci derse tıkladın. Birinci video ne diyor? Video yayınlandığında eklenecektir diyor ama eklendiği an tıkladığın an video karşına açılacak. Birinci ders birinci videoyu izledin. PDF'i lazım hocam. PDF'lerin ilk 5 tanesi şimdiden koyuldu. Dileyen arkadaşlar kitapları gelene kadar PDF'lere buradan zaten ücretsiz bir şekilde ulaşabilirler diyorum. Tamam mı? Tabii ki ders anlatım videolarının PDF'leri var. Soru avcısı yok. Neden yok dersen? Çünkü burada video ders notlarından sonra senin çözeceğin soru artık tamamen sana kalmış. Hani madem bunu kullanmak istemiyorsun, istediğin soru bankası kitabını aç ama bizim en büyük farkımız anlattığım kazanımlarla ilgili sorulara nerede ulaşıyorsun? Soru avcısı kitabında. Peki hocam ben bunu bitirdim. Adımı tamamlaya tıklıyorsun. Adımı tamamladım. Ne oldu? Tik attı bak. İkinci videoya geçtim hocam. Adımı tamamla dedim. Hocam bir sonraki videoya geçeceğim. Pardon yanlış, paylaş tuşuna bastım. Sonraki adıma bas. Tamamla. Tamamla. Sonraki adıma bas. Tabii böyle çok hızlı gidersen yemiyor numarayı. İzledin, bitirdin, videonu izledin. Her şeyini doldurdun. Dördüncü derse kadar geldin. Akşam yattın, uyudun. Ertesi sabah geldim, ben yine çalışacağım hocam dedin. Online kampa tıkladın. Yine geldin. Hangi kamptaydım ben hocam? 9. sınıf matbook kampındaydım. Nerede kalmıştım hatırlamıyorum hocam ya. Dördüncü derse sen girişi yaptığın andan itibaren tamamen o binlerce lira verip o sisteme sunulan sistem senin karşısında ücretsiz şekilde var. 5. derse geleceksin. Bakacaksın videom burada, PDF'im burada. Hadi tıklayayım PDF'ime. Hadi çalışayım dersime. Hadi kitabımdan doldurayım. Artık sen nasıl paşa gönlün nasıl isterse işlemi yapacaksın. Bitti mi? Bitmedi. Dedim ya, biz bir ekosistemi tanıtıyoruz sana. Bizim kitaplarımızın en büyük farkı aynı zamanda dijital kitaba ücretsiz, para vermeden ücretsiz bir şekilde ulaşıyorsun. Şimdi ona nereden ulaşacaksın onu göstereyim hemen.
Şimdi 9. sınıf matbook kitabı yine çok benzer bunun şeklinde. Şu arka tarafta bak bir tane kazınacak bir yer var. Burayı kazıyorsun güzelce. Bir tane kare kod çıkıyor. Hemen ardından ne yapıyorsun? Rehber Matematik uygulamasını indiriyorsun. Söyleyemedim. Bak Rehber Matematik uygulamasına ister iOS'tan ister Google Play'den ulaşabilirsin. Buradan da nasıl ulaşacağınla ilgili ayrıntılı bilgiler var. Ama ben yine de anlatayım. iOS uygulamasından diyelim ki indirdin, ulaştın. Ben hemen sana buradan onu da göstermek istiyorum. Hemen telefonumun ekranını ne yapayım sana da vereyim şöyle. Galiba şöyle bakıyorum. Ekranda geldi. Rehber Matematik, orada Roblox'u göreceksin. Onu kızımla beraber oynuyoruz. Onu karıştırma şimdi. Onu karıştırma. Rehber Matematik uygulamasını açıyorsun güzel arkadaşım. Orada senden bir şurada şey kısmı var bak, hesabım kısmı değil de araçlar kısmına girdiğinde kitap aktivasyonu yap var. Buraya DK ile başlayan o kazıyıp bulduğun aktivasyonu birebir buraya giriyorsun. Girdikten sonra kütüphanene tıkladığında aktif kitapları göstere bastıktan sonra karşına ne gelecek? Aha da aktif ettiğin o 9. sınıf kitabı. 9. sınıf dijital kitap. Bak içerisinde 1789 tane soru var. Doğru, yanlış, boş sayıları yazıyor. Hocam bunlar nedir? Bunlar ne işe yarıyor diyeceksin. Hiç panik yok arkadaş. Bunlar ne işe yarıyor göstereyim ben sana. Dijital kitaba tıklıyorsun. Bu soru avcısı kitabımızın içerisinde 1112 adet soru varmış. Bu 1112 adet soruda az önce de göstermiştim. Daha doğrusu bu soru avcısı değil. Bu konu anlatım kısmı. Soru avcısı burada 557 tane soru var. Dedim ya birinci mantık birinci ders 6 tane ödev sorusu vardı. Açtın. Uygulama üzerinden çöz. Analizler için cevabı gir, çözüm izle. Kitap yanımda değil hocam, ben parka gittim, bahçeye gittim, kafeye gittim, orada çalışacağım, kitabı evde unuttum. Okuldayım, kitabı evde. Yok öyle bir numara bizde. Bizde dijital kitap var, ücretsiz var. Uygulama üzerinden çöze bastığın an aha da kitap karşında. Hocam B seçeneğine tıkladım. Çözmeye devam ettim. Çözdüm çözdüm. Elimde kalem kağıt kenarda. Çözdüm, D seçeneğini işaretledim. Çözdüm, E seçeneğini işaretledim. Şöyle bir deneyelim, sana bir şey göstermek istiyorum. Altın soruya geldim, B'ye bastım. Bakalım ne kadar şanslıyız. Testi bitire tıkladım. Aha da 6 soru 6 yanlışım var. Her bir videonun çözümünü izlemem lazım artık. 6 tane yanlış gelince yapacak bir şey yok. Buradan çözümü izle diyerekten de hemen Sibel hocamın çözümlerine ulaşıyorsun ki burada ayrıntılı çözümler var. Hatta çözümü beğenmezsen burada tuşuna basabilirsin ya da çözümü çok beğendim hocam ben, direkt çözüme de basabilirsin. Buradan da bak hocamın sesi geliyor mu? Buradan hocamı da ayrıntılı çözümlerini dinleyebilirsin. Analizlere ulaşabilirsin. Hatta buradan kitabın yüzde kaçını çözdüğünü, kaçta kaçını çözmen gerektiğini hepsini yine buradan ulaşıyorsun. Dediğim gibi bu sadece bir çözüm videosu uygulaması değil. Diğer uygulamalardan en büyük farkımız Türkiye'de ilk dediğimiz özelliğiyle karşında. Buradan her şeye, yani kitabın bütün dijital özelliklerine ulaşabiliyorsun. Ey güzel arkadaşım, seninle birlikte 9. sınıf matematikte nasıl ilerleyeceğiz yıl boyunca, takvim üstünde neler var bunların hepsini gösterdim. Lütfen sen de rmtayfa.com'a girip ne yapabilirsin? Bunların her birini kendi gözlerine görebilirsin. Ve 18 Eylül pazartesi günü bizimle birlikte 9. sınıfa. Bu arada bir şeyden daha bahsedeyim güzel arkadaşım. Bak tam şurada Discord kanalımız var. Discord kanalımız da şu an Türkiye'nin en büyük Aynı zamanda en büyük Discord kanalı, eğitim üzerine Discord kanalı. Buraya da bekliyoruz. Bu Discord kanalımızda kendi yaşındaki öğrencilerle, lise öğrencileriyle, seçkin öğrencilerle bir araya geliyorsun. Onlarla sohbet edebiliyorsun, pomodorolar yapabiliyorsun, soru çözümlerini paylaşabiliyorsun. Daha neler neler. Discord kanalında yine nereden ulaşabilirsin? Videonun açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsin. Instagram'da Rehber Matematiği de takip edersen birlikte daha güçlü olabiliriz. Gelecek haberlerden daha çabuk haberdar olabilirsin. Oradaki Reels serilerimizi takip edebilirsin. Aynı zamanda senin için yaptığım rehberlik kısa videoları da oluyor. Soru cevaplarla onları da oradan takip edebilir. Böylelikle rehber matematikle doya doya, matematiği seve seve ama öğrenerek 4 yılı birlikte tamamlayacağız diyorum. Hadi bakalım, sen de benimle birlikte hazırsan, hayallerini de hangi ilde olduğunda aşağıya yazdıysan başlıyoruz. 18 Eylül Pazartesi günü 9. sınıf Matbook'ta görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, hoş kal, hoşça kal.